GG. Dolmalık Bieber. Güzelmiş. İkin güzelmiş. E, P, P, E, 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 E. Hmm, hmm, hmm. Oyun hala devam ediyor diyor. Ekran gelmedi. Alo. Alo, ekran gelmedi. Adana, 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 Adana. Ah! Ah! What the fuck?
Woke up from a nightmare.
What the fuck?
It's like I woke up from a nightmare.
What the fuck? Ban yedim.
I woke up from a nightmare.
Ban yedim.
Because I finally got away from you. And I ain't never going back there.
Ban yedim.
If it's the last thing I'll ever do.
Ban yedim.
But now it's R.I.P. Because it's over.
Ban yedim. Ban yedim.
You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left here.
Ban yedim. What the fuck?
You're dead to me. Riddle me this. When is it you decided to turn into a bitch?
Bu ne abi?
Anybody that knew us would admit.
Abi bu ne?
Switch. Yeah, you suddenly switched. And all of my years, I never seen someone Lately, I'm feeling like that I got inside of me.
Bu ne abi? Lan düz düz oyun oynuyorum.
Deep in my arteries, another reason of pathology.
Aa ana.
Fuck it, I feel like
Ne yapayım? Ana bacı mı küfredeyim? Ana bacı mı söveyim? Karı kız mı küfredeyim? Gelmiş geçmiş ana bacı karı gelmiş soy sop mu küfredeyim?
It's like I woke up from a Nightmare.
Ondan sonra niye oxi sinirleniyor?
Away from you, and I ain't never going back there.
La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ya Rabbim ya Resulallah.
If it's the last thing I'll ever do.
Anasını avradını bir sikeceğim böyle var ya böyle.
But now it's R.I.P. Because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't
Abi niye gözünüzün önünde, gözünüzün önünde.
shake the ghost that you left behind here. But now it's R.I.P. Because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here.
What the fuck? Ban yedim lan. Oxi!
R.I.P. You're dead to me. I'm in the deep end, I think I'm sinking, and I've been suffocating, struggling just to breathe. And I feel like I've been trying to get away forever now. I'm just trying to run away and go wherever now. Cause I don't hear you, you in my rear view. Catch the exhaust about my vehicle. I feel like I've been waiting for this day forever now. And that wherever you may be, I hope you never found.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bu mudur?
Goddamn that DJ made my day. Goddamn that DJ made my day.
Goddamn, that DJ made my day.
Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Abi bir dakika bir dakika, müziği falan bir dakika. Ne yaptım? Alo, ne yaptım? Gerçekten ne yaptım? Allah'ını seven varsa ne yaptım ya? Ne yaptım abi? Ne yaptım? Annem bile diyor ya. Annem bile diyor ya. Küfür etmedim bile diyor ya. Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Abi linkte kurallar yazıyor amına koyayım. Şartları inceleyebilirsin diyor. Kurallar yazıyor orada. E-posta bu e-posta. Allah Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Ya Rabbim ya Resulallah sen bana akıl, fikir, ziyan. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ya. Ama bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya bunu var ya, bak bundan sonra ana bacı küfür etmeyenin amına koyayım, tamam mı? Ana bacı küfür etmeyenin anasını avradını gelmişini geçmişini soyunu sopunu karısını kızını çoluğunu çocuğunu kundaktaki bebeğini sikeyim amına koyayım. Bak yapmazsam orospu çocuğuyum. Bak millet bana sövdü o kadar oxi bilmem ne oxi bilmem ne diye. Aynı şekilde cevabını verip telefon numarasını alıp canlı yayında sövmezsem ondan sonra niye sövdü işte? Bak bak ağzımdan bir şey çıkmadı ki. Bir şey çıkmadı bak yani öncesinde bir şey çıkmadı. Şu an sinirlendiğim için küfür ediyorum. Öncesinde ağzımdan bir kelime çıkmadı. Sonra niye sinirleniyor oxi? Oxi bundan sinirleniyor işte amına koyayım. Oturup League of Legends oynadığım zaman böyle oluyor işte çünkü. La Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah sen büyüksün. Bana sabır ver ya Rabbim ya. Bak burnumdan kan kokusu geliyor yemin ediyorum ya. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ya Rabbim sen büyüksün ya. Ulan tarih konuştuk, tarih konuştuk, tarih. Tarih konuştuk, Hearts of Iron konuştuk ya yayında.
Müzik bile yoktu.
Sakin ne oldu anlamadım.
Müzik bile açmadım ya. Ben anlamıyorum abi.
Boş ver, bir de egosunu takma.
Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum. Ben Riot'un benim üzerimde yaptığı haksız muamelelerden bıktım. Tamam mı? Ciddi manada bıktım. Harbiden bıktım. Ya gerçekten bıktım, harbi bıktım artık ya. Bak daha fazla bak çünkü hani Riot olduğu için, bir firma olduğu için, herhangi bir şekilde bir şey yaptığı için, anladın mı? Parasal bir firma, büyük bir firma olduğu için ve Twitch'in Türkiye'de temsilcisi olduğu için haklarında aleyhlerinde herhangi bir şekilde bir kelime söylersen benim kanalım kapanma tehlikesine girer burada. Ama yazık yani. Yazık. Yazık. Götlerini yalamadığım için, götlerini diğer yayıncıları gibi yalamadığım için böyle bir terbiyesizlikte bulundular bana. Götlerini diğer yayıncıları gibi yalamadığım için, tamam mı? Onların o Riot yayıncıları gibi, bırak ya, Allah belanızı versin ya. Bırak, Allah belanızı versin. Bir kere daha League of Legends oynayanın aha bak, aha bak, tamam mı? Aha. Hadi. Ben bunu oturup konuşana kadar bir kere daha League of Legends açmayacağım. Oturup bu muhabbeti konuşana kadar o adamlardan herhangi birisiyle hadi bakalım. Mutlu olun, tamam mı? Mutlu olun. Bugünkü yayında da mutlu olun. Helal olsun. Muhteşem. Riot, sonuna kadar destekliyorum Türkiye'de yaptığım politikayı. Diğer yayıncılarınla sana muhteşem mutluluklar. Nerede? Bak chat'i neden kapadığımı anladınız mı? Chat'i neden kapadığımı anladınız mı? Chat'i bu yüzden kapatıyorum. Chat'i bunlarla karşılaşmam için kapatıyorum. Adam bu sefer yayınımı... Hadi helal olsun. Muhteşemsiniz. Adamsınız. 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 Muhteşemsiniz. Muhteşemsiniz. Bir dakika. Bir dakika abi. Bu da değil. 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 Yok. Hadi görüşürüz gençler.